Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A Online videosuna hepiniz hoş geldiniz. üç yüz otuz K'lık bir satışımız var. Benim satışım değil bu arada. Yardım ediyoruz üç yüz otuz K'lık bir satışa. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Helikoptere gitmemiz lazım. Helikopterde hangarı orada bizi bekliyor. Gördüm. Şu arkadakini alabilirim herhalde diye düşünüyorum. Bunu alalım. Öndeki en azından pratik olur. Sonra kim gelirse ben mi gelirim bilmiyorum. Şu anda bu daha mantıklı olacak. Bir tanesi bırakıldı. on beş tane var. Giriş konuşması vardı. O bug'da olduğu için kaydı alamadım bu arada. Hemen kalktık. Şöyle bir haritayı açalım. Radarımızı açalım. Uzağa doğru, yani şöyle gidersek, şu tarafa doğru gidersek, bu şekilde gidersek sanki daha mantıklı olur. Video bu arada kısa olacak. Alt yazıda olmayacağı için büyük ihtimal hemen yayınlarız bunu. Muhtemelen yirmi bir gibi bu videoyu izliyorsunuzdur. yirmi bir Aralık gibi. Yani dört gün içinde izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. üç video sonrasında yayınlayacağım büyük ihtimal. Yani G T A'lar aynı anda da yayınlanabilir. Çünkü elimde bayağı bir G T A Online videosu var stokta. Onların altyazısıyla uğraşacağım için bunu altyazısı olarak sizlere veriyorum. Bilginiz olsun. Yani şu anda sizlere gelebilecek videoları da söyleyebilirim hemen. Onunla başlayabilirim yani giderken. Süper Yacht görevlerin hepsini altı görevinde daha önce birinci video yayınlanmıştı ki onda bir hata var. Yani çeviri hatası da var. Şerefsizler yazılacağını başka bir şey olarak çevirmişiz. Bir de tam olarak konumu istediğimiz gibi yapıştıramamışız. Ona yapacak bir şey yok artık. Yayınlandı. G T A Online'da bundan sonraki videolarda gelecek görevlerin adlarını da göreceksiniz. Yani kapakta da o isimlere yer vereceğim. Hem kapakta hem başlıkta. Yani olağan dışı bir durum yaşanmadığı müddetçe durumlar bu şekilde olur. Ki zaten yakın zamanda Malikane içinde bir seri başlıyor. Deli gibi para kazanacağız. Şuradaki gördüğünüz para, bak tekrar gösteriyorum. Bu para geçerli. Üstteki para. Yani sekiz yüz doksan altı bin olan bir para. Yani sekiz yüz doksan altı K'lık bir para şu an geçerli. Diğer paralar yok hükmünde düşünebilirsiniz. Seviyeyi soranlar olmuş. Onu da söyleyeyim. Seviyeyi yani iki bin on yediden beri oynadığım ve bonuslu görevlerden de faydalandığım için bu şekilde kastım ki paraya da çok dokunmamaya çalıştım ki paranın yüzde sekseni e, soygunlardan geliyor diyebilirim. Ölmeden tamamlamak şartıyla size bir kereliğine on iki milyon civarı bir şey veriyordu oyun. Tüm görevleri, Lester'ın tüm görevlerini falan oynarsanız böyle bir şey mümkündü. Alabiliyorduk. Oradan bir on iki milyon geliyor. Geri kalan da nightclub, bilmem ne satışları, görevler, soygunlar bunlardan geliyor ki yani şu anda kazandıracak Doktor Dre görevleri falan da var. Onların videoları da gelecek. Ben de sonrasında kendim kazan kasmaya başlayacağım parayı. Yani büyük ihtimal e, şöyle yapacağız. Haftalık bir dilime yürüyüş yapacağız. Haftalık bir şekilde videolar gelecek. O da e, dört dakikayı aşmayacak şekilde gelecek. Hatta aylık bir şekilde de planlayabiliriz videoları. Bundan sonraki videoları bu şekilde de bir yol izleyebiliriz. Yani şu anda malikane için yeterli para bulunmamakta. Yani üçü içinde ve tüm eksiklerimiz için de yeterli paraya sahip değiliz. Malikane milyarder olma serisinin ilk bölümünü yavaş yavaş kaydedeceğiz. İlk haftası, ilk ayı ya da büyük ihtimal bir yıl içerisinde tüm her şeye sahip oluruz diye düşünüyorum. Her gün Doktor Dre'yi oynayabilir miyim bilmiyorum. Ama elimden geldiğince oynamaya, o finale gelmeye çalışacağım her gün. Bir gün içinde gelebilir miyim? O kadar zamanım yok çünkü video da yetiştirmem gerekiyor. Ama sizler eğer vaktiniz varsa yapabilirsiniz ki öneriyorum. Bir de Vincent görevleri var. O da beş yüz bin. Yani her bitirişinizde sonuna, final görevine geldiğinizde her bitirişinizde beş yüz bin veriyor. Doktor Dre de bir milyon veriyor. Yani finalinde. Diğerlerini bilmiyorum. Oynamadım. Ama birkaç video önüme düştü. Shorts videolardan gördüğüm kadarıyla iki görevi yapmak. Ayrıca Acid Lab'ı da altımıza çekmek gerekiyor. Yani bu üç şey önemli. Bunker'da da bayağı bir kasmamız lazım. Bundan sonra yani göstereceğim bu görevi sizin kendi şeyimi geçip göstereceğim videoyu kapatmadan. Yapmamız gereken bir plan olacak. Yani bundan sonraki videolarda da muhtemelen konuşacağız. Bir plan çizeceğiz. Araç eksiğimiz falan var. Ya yorum e, geliyor. Ben eksiğimi zaten biliyorum açıkçası. Eksiklerim olduğunu da farkındayım. Ki bunları da yavaş yavaş alıyoruz. Sorun değil yani. Bunlar her türlü alınabilir şeyler. Hileyle zaten bir işim olmaz benim. Zaten bunu beni bilen bilir. Asla hilelerle bir işim olmadı ki hileye en karşı olan kişi benim diyebilirim. Eleş, eleştirilerde bulunmuştum. Bayağı bir eleştirmiştim. Kolay kaçmak bana kalırsa. Bunu bir kez daha söyleyebilirim. Oyun zevkini baltalıyor. Yani bu seviyeyi de yani ben daha fazla oynasam bunu beş yüz sekiz değil de bin civarı bir şey yapabilirdim isteseydim. Ama keyfini çıkartarak oynamayı tercih ettim. Bunu da belirteyim.
Eksikler de işte araba eksiği, malikane, o bu eksikleri falan tamamlanabilir. Yani oyunda da birçok işimiz var yani. Erkenden içerik bitirmek istemiyorum. Tadını almak en önemli şeylerden biri, isteklerimden biri. Bıraktım. Tamamdır. Şimdi tüm satışların bitmesini bekliyormuşuz. Yani ben tekrar konuşmaya devam edeyim. beş tane daha gerçekleşecek. Burada para e, şey satışlarında biz counter, counterfeit money, yani para e, görevini yaptık. Para basma e, diyebileceğimiz işletmenin görevini yaptık. Satışını yaptık. üç yüz otuz altı mı öyle bir şeydi. Ki e, başta söylemişimdir. Böyle bir satış yaptık. Böyle görevlere yardım ediyorum. E, ben de yardım alıyorum zaten. Tek de takılıyorum. Solo oynadığım zamanlar oluyor. O, oynamadığım zamanlar da oluyor. Yardım aldığım zamanlar da oluyor zaten. Bir ekibim var. O yüzden bakacağız. Solo yapılabilecek görevler varsa solo. Tek kişi yapılamıyorsa, bir gruba, bir ekibe ihtiyaç varsa orada da eksiği kapatıyoruz. Tabii açık olursa da düşüneceğiz. Bunu düşünmek gerekiyor. Hileye karşı biraz pimpirikli olduğum için herkesi eklemiyorum açıkçası bu oyunda. Onu da belirtmiş olayım. dört tane kaldı. Umarım hoşunuza giden bir video oluyordur. Yani seriler geliyor. Yeni yeni şeyler yapıyoruz. Biraz gecikmeli e, şey paylaş, paylaşıyorum. New Listings görevlerinin üçünü de bu hafta izleyebilecek misiniz bilmiyorum. Bir tanesi kesin olarak geliyor. İkincisi, ya ben bu videoyu çekerken altyazı eklenmesi olayına geçmiştik. Büyük ihtimal o da geliyor. Üçüncüsü, şu anda altyazısı giriliyor. Metin olarak giriyoruz. Ardından da yaptığım işlemi de belirteyim ki küçük bir iş olmadığı da anlaşılsın. Neden geciktiği de anlaşılsın. İlk önce yaptığım şey, oynuyorum, videoyu çekiyorum. Videodan not defterine oradaki İngilizce e, konuşmaları kaydedip onun çevirisini yapıp ardından bir şerit altyazı şeridine yapıştırıp onu da güzel bir şekilde altyazının, yani videonun içine montajlıyorum. Ki bazen İngilizce metinlerinde görüldüğünü görebilirsiniz. Yani o yat videosunda bir gözden kaçmış bir içerik şey vardı. Metin işte altyazı şeyi yapışmamıştı. Onun dışında tamamını yapıyorum açıkçası.
Gözden kaçırdıklarım için de affola diyebilirim yani. Kusurumuz varsa, bir hatamız varsa affola diyebilirim. Çünkü çabalıyorum. Olayı anlayın ki çok da bir matrak bir olayı yok aslında. Bir hikaye çok yok. Yani benim yapmam gereken aslında böyle hikaye görevleri olan yat gibi şeyleri çevirebilmem gerekir. Ki onu da yaptım işte. Onu da yaptım. Yani Car Wash videosu gibi daha fazlasını da yapmam gerekiyor. Böyle ara sahneler falan buldukça. Ki hepsini çevirmeye çalışıyorum. Yani oyunu Türkçe oynayamıyoruz madem. Ben de en azından o kısımları gördükten sonra herkes de vardır muhtemelen o işletmeler. Ben de istiyorum ki olayı anlayın. Bu adamlar neyden bahsetti? Acaba ne dediler? Ki şöyle bir sıkıntı daha var. Bizim karakterlerimiz konuşmuyor abi. Ya topluca bu G T A Online'daki oyuncular olarak, yani karakterler olarak herhalde dilsiziz. Konuşamıyoruz. Bu da ayrı bir ilginç detay diyebilirim. Yani karakterin ağzını hiç oynadığını görmedim. Yani tek yaptığımız şey, ya bu da bir teori değil tabii ki de, kesinleşmiş bir şey diyebiliriz. Kanıtlanmış da diyebiliriz hatta. Konuşmuyoruz abi. Hiç konuşmuyoruz. Duymuyorum sesi. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Umarım G T A altı Online'ında e, karakterlerimiz konuşur. En azından garip bir şey olsun abi. En azından bir ses çıkartalım. Yes falan no falan diyebilirim abi. Cevap verelim yani. Kafa sallamak biraz saçma. Yıl kaç olmuş karakterler kafa sallayarak cevap veriyor. Tabii o dönemine göre fena değil bu arada. Satış yaptık. Aldığımız para gayet iyi. Bunlar bizim ana depoya gidiyor ama kendi satışlarımızdan oraya alacağız tabii ki de. Ne kadar yaptıysak buraya, yani şu gördüğünüz alana şu para artışa giderse göstereceğim tabii ki de. Buraya alacağız, üstteki yere. Bunu da bir dokuz yüz falan yaparız sonraki günlerde. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.